Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün pazar ve yarın endeks tekrar açılıyor arkadaşlar. Yarın dikkat etmeniz gereken sekiz hisse. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'un yatırımcıyı korumak amaçlı bu hisselerde aldığı bazı kısıtlayıcı tedbirler sona erdi. Tedbirlerin kalkmasıyla beraber pazartesi seansına bu sekiz hissenin nasıl başlayacağı merak konusu arkadaşlar. Evet, pazartesi akşamı e, hiçbir kısıtlama olmadan işlem görmeye devam edecek olan sekiz hisse. Birincisi C V K Maden, yeni halka arz olan şirketlerden birisi. Açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı kalkıyor hisseden. İkincisi son zamanlarda oldukça iyi performans gösteren, yapmış olduğu iş anlaşmalarıyla hissenin ivmesini yukarıya doğru taşıyan Birleşim Mühendislik açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Akdeniz Yatırım Holding açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Escar Filo açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor arkadaşlar. Tukas'tan da aynı şekilde açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı ve brüt takas yasağı kalkıyor. Euro Trend'den neredeyse bütün emirler kalkıyor arkadaşlar. Açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı, piyasa emri ile piyasada limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptali, miktar azaltım, fiyatı kötüleştirme yasağı, veri yayınının emir toplama seansına kısıtlanması kalkıyor. Say yenilenebilir enerjiden açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor. Zedur Enerji'den açığa satış ve kredi işlem yasağı kalkıyor arkadaşlar. Bu sekiz hisse e, baktığınız zaman yarın hacimsel olarak büyüme olabilir. Özellikle kredili satışlar artarsa hacimsel olarak büyüme olabilir. Yatırımcısına güven de gelebilir. E, bu yönüyle dikkat etmek gereken hisseler bunlar. Lütfen e, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve Para Bilgi kanalına destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Beğenileriniz, yorumlarınız bu videoların devamını sağlayacaktır. Hepinize selamlar, saygılar.